Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Hazreti Meryem kıssasını anlatırken harikulade olayları onunla ilişkilendirerek aktarıyor. Ben bunlardan birkaçını anlatmaya gayret göstereceğim inşallah. Birincisi, Hazreti Zekeriya aleyhisselam her ne vakit onun yanına varsa bir rızık buluyordu. Hayretini gizleyemeyerek "Ey Meryem, bu rızık sana nereden geliyor?" diye soruyordu. Tabi akla şöyle bir soru gelebilir, hayretin kaynağı ne olabilir? Çünkü Hazreti Meryem'e gönderilen rızıklar yazda kış, kışta ise yaz mevsimi meyveleriydi. Hazreti Meryem de Allah dilerse hesapsız rızıklandırır şeklinde mukabelede bulununca Hazreti Zekeriya aleyhisselam ilerlemiş yaşına, hanımının kısır, yaşlı, hayız ve nifastan kesilmiş olduğunu da göz önünde bulundurarak Allah dilerse sebepsiz bir şekilde onlardan çocuk yaratabileceğini bu hadiseyle bir derece daha pekiştirip ilişkilendirerek Cenab-ı Allah'tan bir çocuk istiyor. Dikkat edilirse iki olay arasında doğrudan bir ilişki var. Birincisi sebepsiz, mevsimsiz rızıkların yaratılması. İkincisi kendilerinden çocuk olması beklenmeyen yaşlı, kısır kimselerden çocuğun yaratılması hadisesi. Aynı ailede bu hadisenin cereyan ediyor olması Allah'ın sebeplere ihtiyaç duymadan da yaratabileceğinin en bariz örneklerindendir. Kıssanın hayret verici diğer bir yönü ise musaddikan bi kelimetin minallah ayeti kerimesinde Hazreti Yahya'nın Allah'ın kelimesi olan Hazreti İsa'yı müjdeleyici olması ile ilişkilidir. Anne babasının yaşlı olmasına rağmen, yani Hazreti Zekeriya ve hanımının çocuk sahibi olmaya elverişli olmamasına rağmen Cenab-ı Allah'ın onlara bir çocuk ihsan etmesi, ileride Hazreti İsa'nın da babasız bir şekilde dünyaya gelebileceğinin aslında tasdik edicisi anlamındadır. Bu sebepledir ki Hazreti Yahya'nın annesi Hazreti Meryem'e benim karnımdaki senin karnındakinden haber veriyor şeklinde rivayetler vardır. Konunun diğer hayret verici boyutu ise Hazreti İsa'nın kundaktayken konuşmasıdır. Çünkü harikulade bir şekilde çocukken annesini savunması, daha doğrusu bebekken, kundaktayken annesini savunmuş olması da sebepsiz bir şekilde konuşmanın yaratılmasının delillerindendir. Aynı şekilde Hazreti Meryem'in doğum esnasında Kurumuş bir hurma ağacının yeşermesi ve ondan taze hurmaları yemesi, ayağının altından bir pınarın fışkırması ve ondan içmesi Allah'ın yaratma hususunda sebeplere ihtiyaç duymadığının örneklerinin anlatıldığı en açık ve seçik delillerinden olduğunu bizlere göstermektedir. Kur'an bu hadiseleri aynı kıssa bağlamında bizlere aktararak zihnimizi Allah'ın sebepsiz de bir takım şeyleri yaratabileceğinin güç ve kudretini bize göstermesi dolayısıyla çok önemlidir.